Merhaba arkadaşlar, ben Hatice Demir. Esgev Akademi yedinci sınıf İngilizce dersimizin ikinci ünitesiyle bugün sizlerle birlikteyiz. Evet, ünitemizin adı Sports, yani spor dalları. Bu spor dalları dersimizde neler öğreneceğiz? Spor dallarının isimlerini, bu sporlar için kullanılan ekipmanları, eşyaları, sporların kapalı alan, açık alan, takım sporu ya da bireysel spor olmasına göre gruplandırılması. Bunları öğreneceğiz. Bunun dışında Present Simple Tense dediğimiz geniş zamanın gramer özelliklerini öğrenip onunla ilgili cümleler kuracağız. Yine bu zamanı kullanarak sıklık zarflarını cümle içerisinde kullanmayı öğreneceğiz. Sıklık zarflarımız neydi? Kısaca hatırlatayım. Daima, her zaman, hiçbir zaman, bazen gibi kullandığımız sıklık zarflarının İngilizce anlamlarıyla cümle içerisinde kullanmayı da bu ünitemizde birlikte öğreneceğiz. Evet, şimdi ünitemizle ilgili kelimelerimizle başlayalım. Öncelikle spor dalları. Handball. Handball neydi? Türkçe'de zaten handball olarak kullanıyoruz. Handball, yani hand diye de yazılıyor. Ee, elle oynanan futbol. Hiking, bu doğa yürüyüşü anlamına geliyor. Doğa yürüyüşü. Ice skating, buz pateni. Surfing, sörf yapmak. Archery, okçuluk. Swimming, yüzme. Skating, paten kayma. Cycling, bisiklete binme. Wrestling, güreş. Skiing, kayak. Baseball ise yine Türkçe'de de beyzbol olarak kullandığımız spor dalı. Bunların dışında yine eğer başka sporlarda söylemek istersek Türkçe ve İngilizcesi birbirine çok benzeyen futbol, basketbol, voleybol, hokey, yine bu da hokey, golf, gym de jimnastik yapma anlamında. Sadece bu diğerlerine göre biraz değişik.
Evet, diğerleri Türkçe karşılıklarına çok benzer zaten. Evet, spor dallarımız bu şekilde. Ekipmanlar, equipments dediğimiz spor yaparken kullanacağımız ekipmanlardan bahsedelim biraz daha. Arrow, ok demek. Bow, yay demek. Helmet, başlık demek. Trainers, spor ayakkabı. Knee pad, dizlik. Swimsuit, mayo. Net, ağ. Racket, raket. Basket, basketbolda kullanılan pota için kullanılıyor. Ball, top. Goggles ise gözlük. Tabi bu yüzücüler için kullanılan. Evet. Goggles'la Googles'ı karıştırmıyoruz tabi. Bunlar da ekipmanlarımızdı. Bunların dışında spor dallarımızı iç mekanda, dış mekanda ya da takım halinde ya da kişisel olarak yapılan spor dalları olarak gruplandırabiliyoruz. Bunlara örnek verecek olursak outdoor sports dediğimiz dış mekanda yapılan sporlara cycling yani bisiklete binme, archery, okçuluk, baseball, beyzbol yine, futbol da örnek verilebilir. Indoor sports dediğimiz iç mekanda yapılan sporlar ise swimming, yüzme, handball, handball, wrestling, güreş, voleybol ve voleybolu iç mekanda yapılan sporlara örnek olarak verebiliriz. Peki team sports dediğimiz takım halinde yapılan sporlar ise basketbol, beyzbol, futbol ve voleybolu örnek verebiliriz. Individual sports yani bireysel olarak yapılan sporlar neler? Cycling, evet bisiklete binme bireysel olarak yapılır. Archery yine okçuluk, karate ve skating, paten binme sporlarımız bunlar bireysel olarak yapılan spor dalları. Evet, bu e, ünitemizde biraz önce bahsetmiştim. Present Simple Tense yani geniş zaman Türkçe karşılığıyla olan zamanımız hakkında biraz bilgi vereceğim. Geniş zaman günlük aktiviteler ve alışkanlıklar ifade edilirken bu, bu tensimizi, bu zamanımızı kullanıyoruz. Örnek vermek gerekirse ben her gün erken kalkarım Türkçe olarak düşünürsek. Hafta sonları yürüyüşe çıkarım. Ya da futbol oynamayı severim. Ya da sinemaya haftada ayda bir kere giderim gibi kullandığımız rutin halinde yaptığımız alışkanlıklar e, ya da günlük olarak yaptığımız alışkanlıklarımızı ifade ederken kullandığımız cümlelerde present simple tense'i yani geniş zamanı kullanıyoruz. Peki bunun için cümle kalıbımız nasıl?
I, you, we, they öznelerimizi ben, sen, biz, onlar öznelerini kullanıyorsak bunun yanına fiilimizi getiriyoruz. Verb'imizi. Yanına da object dediğimiz nesnemizi. Cümlemiz bu şekilde oluşuyor. Mesela I like swimming. Evet. Öznemiz ben, I, like sevmek, yapmaktan sevmek, yapmaktan hoşlandığımız bir şey anlatıyoruz. Ben yüzmeyi severim. Bakın fiilimiz burada, nesnemiz de sonda. Eğer öznelerimiz he, she ya da it ise bunlar için ise yanına fiilimizi koyduktan sonra fiilimizin yanına s takısını getirmemiz gerekiyor. He, she ve it, yani üçüncü tekil şahıslarımız için fiilden sonra s takısı getiriyoruz. Yine object'imizi koyuyoruz buraya. Bunun için de eğer bir örnek vermemiz gerekirse she watches T V. O televizyon seyreder. Sonra every morning, every evening. Her akşam diyebiliriz. Ne yaptık? Sonuna S takımızı getirdik. Şimdi bazı fiillerimize S takısını getirirken bazı kurallarımız var. Diyelim ki bizim fiilimiz play gibi, sonunda işte ne diyelim like gibi fiilimizse bunun yanına sadece S takısını getirmemiz yeterli. Eğer bizim fiilimizin sonu bu şekilde O ile ses bitiyorsa bunun sonuna direkt S takısını getirmiyoruz. E, S takısını getirerek goes ya da does şekline dönüştürüyoruz. Eğer fiilimiz watch gibi sonunda C ve H gelmişse buna da aynı şekilde S takısını getiriyoruz. Diyelim ki try ya da cry gibi son iki harfi sessizle bitip sonu da Y ile bitiyorsa bunları da yaparken, dönüştürürken bu Y'leri atıyoruz ve I, E, S getirerek cümlemizi bunlarla kuruyoruz.
Evet. Ne diyelim mesela? He tries win the medals. Madalya kazanmayı dener diyebiliriz. Eğer cümlelerimiz, tabi bunlar olumlu cümle içindi. Eğer cümlemiz olumsuz olacaksa onun içinde yine ne yapıyoruz? Bu sefer başına don't getiriyoruz. Yine fiilimizi ve sonuna da nesnemizi koyuyoruz. Eğer she, he ya da it ise bunda ise doesn't ekliyoruz özneden sonra. Daha sonra yine fiilimizi ekliyoruz ve sonuna özne, nesnemizi koyuyoruz. Ama burada dikkat ettiğiniz bir şey varsa, nasıl ki burada he, she ve it'te olumlu cümlede sonuna s takısı koyacağız dedik. Olumsuzda ise fiilimiz tamamen yalın halde. Onun yerine burada doesn't kullanıyoruz. Doesn't dedikten sonra fiilimize herhangi bir ek koymuyoruz. Mesela ne diyelim? She doesn't goes to cinema. O sinemaya gitmez diyerek bakın ne yaptık? She doesn't go to cinema dedik. Yani burada E S'yi, buradaki uyguladığımız S takısını koymadık. Direkt she doesn't go to cinema. Eğer olumlu olsaydı she goes to cinema dememiz gerekirdi. Evet. Kısaca present simple tense'i de gördükten sonra şimdi yine present simple tense'i kullanarak bir fiilimiz var. Need for. Yani ihtiyaç duymak. Bu da için. Yani bir şey için bir şeye ihtiyaç duymak anlamında. Need ihtiyacı olmak, gerekmek, lazım olmak anlamına gelir. İsimlerle kullanılır. Bu ünitemizde spor yaparken o spor için hangi ekipmanlara ihtiyacımızın olduğunu anlatırken evet need for'u kullanacağız. Evet, örnek vermek gerekirse bakalım. We need an arrow and a bow for doing archery. Evet. Okçuluk yapmak için neye ihtiyacımız var? Ok ve yaya ihtiyacımız var. We need an arrow and a bow for doing archery.
Şimdi biz diğerlerini biz kendimiz dolduracağız. Bakalım neye göre dolduralım? You need good for going hiking. Evet, doğa yürüyüşüne gitmek için iyi bir şeye ihtiyacım var diyor. Bu bir şey ne olabilir? Yürüyüş için ne gereklidir? Tabii ki spor ayakkabı. You need good trainers for going hiking. Doğa yürüyüşüne gitmek için iyi spor ayakkabılarına ihtiyacın var. We need a playing tennis. Tenis oynamak için neye ihtiyacımız var? Bir rakete. You need a racket for playing tennis. You need a and a for cycling. Evet, ne için ihtiyaç duyuyoruz? Bisiklete binmek için. İki şeyden bahsediyor. Ne olabilir bisiklete binerken kullanacağımız? Helmet and knee pad. Yani you need a helmet and a knee pad for cycling. Senin bisiklete binmek için başlık ve dizliğe ihtiyacın var. We need and a for swimming. Bu sefer ihtiyaç duyduğumuz malzemeler yüzmek için. Yüzmek için neye ihtiyacımız var? Goggles ve swimsuit. We need goggles and a swimsuit for swimming. Bizim yüzmek için yüzme gözlüğü ve mayoya ihtiyacımız var. Evet, geldik sıklık zarflarımıza. Biraz önce başlarken bahsetmiştim. Bir eylemin ne sıklıkta yapıldığını ifade ederken sıklık zarflarını kullanırız. Evet, bunlar neler? Always, daima, usually, genellikle, often, sık sık, sometimes, bazen, rarely, nadiren, never, asla, once, bir kere, twice, iki kere, three times, üç kere. Bundan sonrası zaten eğer dört kere diyorsak four times, five times diye devam ediyor. Bunlar için bir cümle kurmak gerekirse ne diyelim? I usually play football at weekends. I usually play football at weekends. Ben genellikle hafta sonları futbol oynarım. We go to the cinema once a month. We go to the cinema once a month. Biz ayda bir kere sinemaya gideriz. She never loses the match. She never loses the match. O asla maç kaybetmez. Evet, bu da sıklık zarflarıyla kurabileceğimiz cümlelerdi. How often? Evet, biraz önceki sıklık zarflarımızı ne sıklıkta olduğunu sorma, sorarken kullanacağımız soru cümlemiz, soru kelimemiz. Bir eylemin sıklığını sormak için how often sorusu kullanılır. Bunların kişiye göre kullanımı nasıl? Yine geniş zamandaki gibi biraz önce bahsetmiştik. Neydi? I, you, we ve they için do kullanıyoruz. He ve she ve it için does yardımcı fiillerini kullanarak sorumuzu soruyoruz. Mesela, how often do you swim? Sen ne sıklıkta yüzersin? How often does she swim? O ne sıklıkta yüzer? Evet. Eğer üçüncü şahıslar için sıklık zarfını soruyorsak does'la soruyoruz. Eğer I, you, we, they yani ben, sen, biz, onlar öznelerini kullanıyorsak da do yardımcı fiiliyle sorularımızı oluşturuyoruz. Mesela bununla ilgili bir başka bir cümle versek ne diyelim? How often does she eat junk food? O ne sıklıkta abur cubur yer? Ya da how often do you visit your grandparents desek. Siz ya da sen ne sıklıkta büyük anne ve büyük babanı ziyaret edersin? Bunlar da soru cümlelerine örnek olarak verebiliriz.
Evet, burada da sorularımız ve cevaplarımız var. Sıklık zarflarımızla ilgili. How often do you get up early? Sen ne sıklıkta erken kalkarsın? Get up, erken kalkmak fiilimizdi. Early de erken demek. I usually get up early. Ne diyor? Ben genellikle erken kalkarım. Evet, burada da soruları bizim oluşturmamızı istiyor. She never eats junk food. Ne diyoruz? Cümlemiz şu. O asla abur cubur yemez. Peki biz nasıl soracağız bu sorun, bu soruya cevap bu şekilde verilmesi için? Ne diyeceğiz? How often does she eat junk food? O ne sıklıkta abur cubur yer? My mother goes to gym twice a week. Annem haftada iki kere jimnastiğe gidiyor. Gider. Peki bunun sıklık zarfını sormak için nasıl bir cümle kuracağız? How often does your mother go to gym? Annen ne sıklıkta jimnastiğe gider? We often visit our grandparents. Evet, biz sık sık büyük anne ve büyük babamızı ziyaret ederiz. Peki bunun sorusu nasıl olacak? How often do you visit your grandparents? Siz büyük anne ve büyük babanızı ne sıklıkta ziyaret edersiniz? My sister and her friends go to cinema once a week. Kız kardeşim ve arkadaşları haftada bir kere sinemaya gider. Peki bunun için nasıl bir soru soracağız? How often do your sister and her friends go to cinema? Bakın burada my sister ve onun arkadaşları dediği için burada çoğul bir gruptan bahsediyoruz. Çoğul bir grup olduğu için do yardımcı fiilini kullandık. Eğer sadece my sister demiş olsaydı, sadece kız kardeşinden bahsetmiş olsaydı o zaman sorumuzu does olarak kurmamız gerekecekti.
Evet. Put the words in the correct order to make sentence. Evet, burada da karışık olarak verilmiş kelimeleri düzenli bir cümle haline getirmemiz isteniyor. Yine sıklık zarflarıyla kurulmuş cümleler. Usually he runs morning the in. Evet, önce ne var? Bütün olumlu e, cümlelerde kullandığımız önce öznemiz. Ardından sıklık zarfımız. He usually, daha sonra fiilimiz runs in the morning. Evet, ne dedik? O genellikle sabahları koşar. Saturdays never we play on basketball. Evet, bakalım buradan nasıl bir cümle çıkaracağız. Yine öznemiz we, biz, sıklık zarfımız never, we never play basketball on Saturdays. We never play basketball on Saturdays. Biz cumartesi günleri asla basketbol oynamayız. They watches always don't win the. Evet, burada bakalım. Burada gördüğümüz don't bu cümlenin olumsuz bir cümle olduğunu gösteriyor. Hemen yine öznemizi başa alalım. They. Daha sonra olumsuzluk ekimiz. They don't. Sıklık zarfımız always. They don't always win the matches. They don't always win the matches. Yani onlar her zaman maçlarını kazanamaz. Burada olumsuzluk var. Your sport what brother's favorite is. Evet, burada da başka bir cümlemiz var. What ile sorulmuş bir cümle. Yine sorumuz başa gelir. What is your brother's favorite sport? Ne dedi burada? Senin erkek kardeşinin favori sporu nedir? Jogging my goes a week father once. Evet, buradaki öznemiz my father. Babam. Yine sıklık zarfımıza bakalım. Once a week olduğu için o sona gelecek. My father goes jogging once a week. Benim babam haftada bir kere yürüyüşe gider.
Evet, son alıştırmamıza da bakalım. Burada da why, what, what time, how often soru kelimeleriyle sorular oluşturacağız. Boşluk bırakılmış. Bunlardan hangisi bu e, sorulardan, bu soru kalıplarıyla sorulmuşsa onu uygun olan yere yerleştireceğiz. Evet, soru hangi soruyla sorulduğunu öğrenmek için tabii ki cevaba bakıyoruz. My favorite sport is cycling. Evet, cümlemiz şu. Benim favori sporum bisiklet sürme. O zaman burada sorumuz ne olarak sorulmuştur? Is your favorite sport? Bir spor dalından bahsettiğine göre what is your favorite sport? Yani senin favori sporun nedir diye sorulmuş ki o da benim favori sporum bisiklete binmektir diye cevap vermiş. I usually play football once a week. Evet, burada sıklık zarflarımız var. Demek ki sıklık zarflarını kullanırken hangi sorarken hangi e, kelimeyle soruyorduk? How often? How often do you play football? Sen ne sıklıkla futbol oynarsın diye sorulmuş. Cevabımızsa I usually play football once a week. Ben genellikle haftada bir gün futbol oynarım. Evet, cevabımız because she wants to win lots of medals. Çünkü o birçok madalya kazanmak istiyor diyor. Bir kere cevabımızda because diye başlıyorsa, yani çünkü diye başlıyorsa sorumuz direkt why, neden olmalı. Why does she train every day? O neden her gün antrenman yapıyor? Çünkü birçok madalya kazanmak istiyor. I wake up at eight o'clock. Evet, zaten direkt bakın buradan da yola çıkarak cevabımızda saat belirtilmiş. Demek ki bize zaman soruluyor. Saat soruluyor. O zaman cevabımız what time do you wake up in the morning? Sen sabahları saat kaçta kalkarsın diye sorulmuş. Cevap da I wake up at eight o'clock. Ben sabahları sekizde kalkarım. Evet, ikinci ünitemiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.